Hoş gelmişsin.
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'da.
Evet.
Bununla.
Evet.
Yemin et.
Vallahi ben de aha bu. Yemin bu. Ben daha sana daha nasıl yemin edeyim?
Kaç? 1300 kilometre.
O değil o.
Ya?
2000'den fazla.
Ama sen nasıl geldin kardeş bununla?
Kars'ı gelir de.
Sen Karslı mısın?
Evet. Ya.
O ne? Yatma, konaklama şeyi ne?
Ha, o işte ıvır zıvır işte yeme içme bir şey bir şey.
Tamam da o rampaları nasıl çıktın bununla?
Çıktım.
Bu, yani bunda bir elektronik sistem var mı?
Hiçbir şey yok.
Sadece gücünle.
Sadece
Gelirken Erzurum yolundan mı geldin?
yok. Sınırdan geldim. Yani Ardanuç, Şavşat öyle. Hani
Şavşat'ın o rampayı nasıl çıktın?
elimle.
Yürüyerek.
He.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Kendine dikkat et.
Sağ olasın. Burada yemek yiyecek bir yer bakıyorum ama.
Görüşürüz. Gel. Gel ben de oraya gidelim yemek yemeye.
Hadi tamam.